Dijital Nexus 101 kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarınız otomatik onarıma hazırlanıyor hatası veya kişisel bilgisayarınızda tanımlama yapılıyor hatası nedir ve bunun çözümünü ele alacağız dostlar. Dostlar, kanalımda Windows dünyasına ait birçok problem ve bunların çözümleri var. Kanala abone olarak bu çözüm videolarının devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Hadi gelin sizlerle bu hata nedir, bu hatanın çözümü nedir, bunları inceleyelim. Hazırsanız Dijital Nexus 101 tüm hızıyla başlıyor. Evet dostlar, şu an bu hatayı almıyorum ama daha öncesinde bir başka bilgisayarda bu sorunu defalarca yaşadım. Öncelikle ekrana otomatik onarıma hazırlanıyor hatası ve daha sonrasında da kişisel bilgisayarınızda tanımlama yapılıyor diye bir ekran geliyor ve arkasından da mavi ekrana düşüyor dostlar. Şimdi daha önceki videolarımı izlediyseniz eğer ki mavi ekran hatasının çözümü neydi, bunu bulmuştuk zaten. Birçok kişi de bu video sayesinde mavi ekran sorunundan tamamen kurtulmuştu. Onu da izlemediyseniz eğer ki kanala abone olduktan sonra izleyip yorum yaparsanız bu sorunu yaşayan başka insanlara da yardımcı olmuş olursunuz. Şimdi baştan uyarayım dostlar. Eğer bu videoyu izlerken bilgisayarınız kafayı yer, yani Windows bir anda kendini sıfırlamaya başlarsa ve sıfırlama sonrasında da tüm verileriniz gidebilir. Baştan söyleyeyim. O yüzden ilk yapmanız gereken bilgisayarınızdaki yedekleri almanız olacaktır. Nasıl alacağınızı da bilmiyorsanız kanalımda o videoya da giderek verilerinizi kurtarabilirsiniz. Şimdi sizin bilgisayarda büyük ihtimalle bilgisayar onarım ekranında kaldı. Bilgisayarınız düzgün başlatılmadı hatası verecek ve sizin yapmanız gereken gelişmiş seçenekler butonuna basmak olacaktır dostlar. Arkasından şu an gördüğünüz pencere açılacak. Şimdi burada 4 tane seçeneğimiz var. Aygıt kullanarak da bilgisayarınızı açabilirsiniz. Biz şimdi aygıtımız olmadan sorun gider ekranına basıyoruz. Burada gelen seçenekler ekranında 2 tane seçeneğimiz var. İlk seçenek bilgisayarınızı sıfırlama, yani bilgisayarınızdaki tüm verilerinizi silecek. Bunu şimdi basmayacağız. En son anlatacağım bunu. Gelişmiş seçeneklere basıyoruz buradan. Şimdi bilgisayardan bilgisayara değişiklik olabilir. Buradaki başlangıç onarmaya basarsanız eğer ki bilgisayarınız başlangıç onarma dosyalarını kendi onaracak ve arkasından bilgisayarınız kendisine reset atacak ve başlayacak dostlar. Bu bazı bilgisayarlarda işe yarayabilir ama bazılarında da işe yaramaz. O yüzden ilk olarak önereceğim işlem buradaki başlangıç onarma ekranı olacaktır. Buraya bastıktan sonra bilgisayarınız tüm işlemleri kendisi halledecek. Eğer bu işlem işinize yaradıysa videonun devamını izlemenize gerek yok dostlar. Eğer yaramadıysa buradan devam ediyoruz. Dostlar, burada şu uyarıyı yapmak istiyorum. Yaptığım tüm bu işlemler bilgisayardan bilgisayara değişiklik göstermekte. O yüzden videoları atlamadan, sardırmadan izleyin mümkünse. Eğer çok uzun diyorsanız da sağ alt köşeden 2x'e 1.5x'e artık kendinize göre hızlandırıp ayarlayabilirsiniz ve hiçbir detayda kaçırmazsınız diyorum ve videomuza devam ediyorum. Burada diğer adımımız başlangıç ayarları diye bir bölüm var. İkinci seçeneğimiz. Buraya basıyorum. Açılan bu ekranda şimdi yeniden başlat dediğiniz zaman bilgisayarınız otomatik olarak güvenli moda atacak kendini. Bu güvenli modda da bilgisayarınızla ilgili tüm değişiklikleri Geri alabilirsiniz. Örnek veriyorum, yaptığınız son güncelleme bu hataya sebep oluyor olabilir. Ya da hata ayıklama modundan bilgisayarınızı hatalarını tekrardan ayıklayıp bilgisayarınızı yeniden başlatabilirsiniz. Bu da ayrı bir şey. Yani bilgisayar şu an hatayı çözemiyor çünkü içeriye giremiyor dostlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Güncelleştirmeleri isterseniz bir önceki ayarda güncelleştirmeleri kaldır bölümü vardı. İsterseniz oradan da kaldırabilirsiniz ama benim tavsiyem buradan denetim masasına girerek oradaki güncelleştirmeleri kaldır seçeneğinden kaldırmanız olacaktır. Çünkü daha sağlıklı bir işlem yapmış olacaksınız. Bilmiyorum, belki de farklı bir ayar yaptınız bilgisayarınıza, o sebepten de bu hatayı alıyor olabilirsiniz. Güvenli modda bu yaptığınız tüm değişiklikleri geri alarak bilgisayarınızdaki bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz dostlar. Şimdi burada yeniden başlat butonuna basıyorum. Bilgisayarımın açılmasını bekliyorum. Evet, başlangıç ayarları diye bir bölüm açıldı bizlere. Şimdi bu ekranda sayılarla bize hangi ekrana atacağını soruyor. Burada bizim için önemli olanlar birinci bölüm var dostlar. Birinci bölümde hata ayıklama etkinleştir bölüm var. Yani bilgisayarınızda bir hata vardır ve kesinlikle var. Eğer bu hatayı Windows kendi başına ayıklayabiliyorsa o zaman bu problemi ortadan kaldırabilir. Diğer bir önemli olan bölüm dördüncü bölüm, yani güvenli mod bölümü. Bu modda açarak güvenli modda daha önce kurmuş olduğunuz bir program olabilir ya da farklı yazılım olabilir ya da yapmış olduğunuz bir ayardan dolayı bu hatayı alıyor olabilirsiniz. Bunu da deneyebilirsiniz dostlar. Yaptığınız tüm işlemleri güvenli modda devre dışı bırakarak da bilgisayarınızı yeniden başlatırsanız bilgisayarınız normal bir şekilde başlayacaktır diyorum. Diğer bir önemli bölüm ise 7. bölüm dostlar. Burada 7. bölümde de sürücü imzası zorlamalarını devre dışı bırak. Yani kurmuş olduğunuz farklı bir, örnek veriyorum, crackli bir program vardır. Bu program yüzünden bu hatayı alıyor olabilirsiniz. 8. bölümde ise antivirüsler burada bu probleme yol açıyor olabilir dostlar. Antivirüs programında kaldırarak bilgisayarınızı yeniden başlatırsanız eğer ki bu sorundan kurtulabilirsiniz. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra dostlar hemen sonrasında 9'a basacağız ve en önemli bölüm aslında 9. bölüm. 9'a bastıktan sonra bu hatayı bir daha almayacaksınız dostlar. Şimdi ben bu numaralara basmıyorum çünkü kişisel bilgisayarımda böyle bir sorun yok açıkçası. Sizde vardır diye bu videoyu çekiyorum. Bilgisayarda bu hatayı almıyorum. Bu yüzden tuşlara bastıktan sonra tekrar bu ekrandan 9'a basarsanız bilgisayar kendini yeniden başlatır. Tüm bu işlemler ikinci çözümdü. Şimdi üçüncü çözüme geçelim dostlar. Yine gelişmiş seçenekler bölümüne geliyorum dostlar. Burada güncelleştirmeleri kaldır diye bir bölüm var. Aslında bilgisayarınız, yani Windows, siz isteseniz de istemeseniz de arka planda güncelleştirmeleri kendi başına yapıyor. Eğer bu işlemleri yapmasını istemiyorsanız dostlar güncelleştirmeleri kapatmanız lazım. Bunu da nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız da kanalımda bununla ilgili bir tane video var. Onu izleyebilirsiniz. Bu sayede güncelleştirmelerin otomatik olarak yapılmasının önüne geçebilirsiniz dostlar. Şimdi buradaki güncelleştirmeleri kaldır butonuna basıyorum. Bu ekranda iki tane seçenek var. Seçeneklerden ilki en son kalite güncelleştirmelerini kaldır, en son özellik güncelleştirmelerini kaldır diye iki bölüm var dostlar. Bu ekrana ilk önce şu kalite bölümünü kaldıra basacaksınız. Daha sonra Windows otomatik olarak kaldırdıktan sonra geri gelip dostlar buradaki en son özellik güncelleştirmelerini kaldır seçeneğini seçeceksiniz. Yine en son yapmış olduğu güncelleştirmeyi kapatacak dostlar ve bilgisayarınız normal bir şekilde başlayacak diye umut ediyorum.
Eğer bu işlemde işinize yaramadıysa diğer bir işleme geçelim. Hemen şöyle geri geliyorum. Bunun dışında neler yapabilirsiniz dostlar? Şöyle ki BIOS ekranından bazı ayarlar yapabilirsiniz. Ancak BIOS'tan yapılan ayarlarda işe yaramadığını biliyorum. O yüzden isterseniz kendiniz deneyebilirsiniz kendi başınıza. Bununla ilgili YouTube'da onlarca kaynak var. Belki BIOS ayarınızı güncellersiniz. Belki BIOS'u güncelledikten sonra bu sorunlar ortadan kalkar. Tamamen kendi inisiyatifinize bırakıyorum bu durumu. Gidip izleyip öğrenebilirsiniz dostlar. Şimdi gelelim diğer seçeneğimize. Şimdi dostlar, sistem geri yükleme yapabiliriz. Ancak burada sistem geri yükleme yapmadan önce diğer kurtarma seçenekleri diye bir bölüm var hemen aşağısında. Oraya basıyorum. Burada diyor ki sistem görüntüsü kurtarma diyor. Yani bilgisayarınız belirli bir sistem görüntüsünü dosyasını kullanarak Windows'u kurtarabilir diyor. Buraya basıyorum. Bize yeni bir ekran karşılayacak. Bekliyoruz. Burada kullanıcı adımızı seçiyoruz. Yunus Yiğit diyor. Devam ediyorum. Sistem parolasını girin diyor. Yani bilgisayarınızın parolasını girin diyor. Ben burada devam diyorum. Büyük ihtimal parolayı hatalı verecek. Evet, parolamı giriyorum. Hemen şuradan. Buradaki ben Hotmail hesabımla oturum açtığım için Hotmail hesabımın parolasını istiyor dostlar. Şu an hatırlamıyorum. Çok uzundu zaten. Normal Windows parolamı girdim ama kabul etmedi. Buradaki devam dedikten sonra dostlar sizin yapmanız gereken Windows'un yönlendirmesiyle çok küçük birkaç adım var. O adımları ilerleyerek sistem görüntüsünü kurtarma bölümünü geçebilirsiniz dostlar. Eğer bilgisayarınızda bir yansıma, yani sistem görüntüsü yoksa o zaman işlem yarıda kalacak. Bu işlem maalesef bir işe yaramayacak. Bunu da söyleyeyim. Videonun devamında hani beni kandırdın olmasın. Şu uyarıyı yapayım en azından dostlar. Bilgisayarınızı kurtardıktan sonra ayda bir kez de olsun sistem geri yükleme ya da sistem görüntüsü kurtarma noktası oluşturmanız olacaktır diyorum. Eğer bu işlem işinize yaradıysa bunu da yorum bölümüne yazabilirsiniz dostlar. Şimdi gelelim diğer adıma dostlar. Burada sistem geri yükleme bölümü var. Buraya basıyorum. Yani bu yapacağımız işlem aslında bir hayati önem taşıyor. Bilgisayarınız eğer ki daha öncesinde sistem geri yükleme noktası oluşturduysa dostlar ya da siz kendiniz manuel olarak oluşturduysanız bu adım sayesinde bilgisayarınızı o tarihe, yani not aldığınız tarihe tekrardan döndürebilirsiniz dostlar. Yani tarihte geriye gitmek gibi bir şey olacak bu. Buradan kullanıcı hesabımı seçiyorum. Burada benden Hotmail'imin şifresini istiyor. Ancak ben Hotmail'imin şifresini hatırlamadığım için burada yapmanız gereken dostlar, sizde bir tane pencere açılacak. Sistem geri yükleme penceresi. Oradaki belirlemiş olduğunuz tarih ve saate birebir dönebilirsiniz dostlar. Tabii ki o tarih ve saatte bilgisayarınız normal bir şekilde çalışıyorsa sistem geri yükleme sonrasında da aynı şekilde bilgisayarınız herhangi bir sorun olmadan çalışmaya devam edecek dostlar. Ben bu adımı devam etmiyorum. Burada kişisel dosyalarınızda herhangi bir sorun olmayacağının garantisini veremem ama olmuyor diye de biliyorum dostlar. Şimdi dostlar, yaptığımız tüm bu işlemlerin hiçbiri işe yaramadıysa, eğer ki bilgisayarınız normal olarak başlatılmadıysa o zaman yapmamız gereken buradan tekrardan sorun gider diyorum ve bu bilgisayarı sıfırla demek olacaktır dostlar. Eğer bu bilgisayarı sıfırla dedikten sonraki adımları da bilmiyorsanız kanalımda bununla ilgili de bir tane video çektim. O adımları adım adım takip ederek videoyu atlamayarak izlerseniz eğer ki videoda her şeyi anlattım dostlar ve bilgisayarı sıfırla bölümünde birkaç tane hatayla da karşılaştım aynı zamanda. Eğer videoyu atlamazsanız dostlar siz de bu hataları alabilirsiniz ve çözümlerini de videonun içerisinde anlattım zaten. O videoyu izleyebilirsiniz.
Tabi şöyle bir de handikap var. Onu da bahsedeyim. Şimdi bilgisayarınızda bir problem var dostlar. Belki bu işlemi yaparsanız, yani bu bilgisayarı sıfırla butonuna bastıktan sonraki adımları takip ederken bilgisayarınız sıfırlanmayacak ya da hata verecek, yarıda kesecek ya da mavi ekran hatası verecek ve bilgisayarınız yarıda kapanacak. Yani işleme devam edemeyeceksiniz. Bu da demek oluyor ki Windows'un kendi dosyaları içerisinde bazı problemler var. O yüzden bilgisayarınızı en baştan, yani USB ile formatlamanız gerekiyor. Tabi bunu da nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız yine bununla ilgili de bir videoyu kanalımda paylaştım dostlar. Çok uzun video, 1.5x'e alıp izlerseniz herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Çünkü ben format atarken, USB ile format atarken birçok hatayla karşılaştım. Birçok uyarı yaptım. İşte format atarken nelere dikkat edilmesi gerekiyor. Sonrasında, öncesinde ya da format sırasında özellikle işte o sürücü silme bölümlerinde karşılaştığım hatalar olsun. Her türlü hatayı anlattım dostlar. Bu hataların da çözümlerini an be an sizlere gösterdim. O videoyu da gidip kanalımdan izleyebilirsiniz dostlar. Burada şu uyarıyı yapmak istiyorum. Bu bilgisayarı sıfırla dedikten sonra malum tüm dosyalarınız ve kullanmış olduğunuz tüm ayarlar silinecek ve programların hepsi kaldırılacak dostlar. Bilgisayar, yani Windows kendini sıfırdan kuracak. O yüzden demedi demeyin. Bilgisayarınızdaki tüm dosyalar silinecek dostlar. Sadece bu işlemi yaptıktan sonra. Ama bununla beraber bu birkaç adım öncesindeki işlemleri yaparken de bilgisayarınız dosyalarınızı silebilir. Unutmayın bunu. Evet dostlar, tüm anlatacaklarım buraya kadardı. Tüm seçenekleri adım adım anlattım. Sorularınız için yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bu tarz eğitim içeriklerinin devamını gelmesini sağlayabilirsiniz dostlar. Yorumlar bölümüne de düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Dijital Nexus teknolojinin nimetlerinden dibine kadar faydalanmak isteyenler için burada sizinle. Hoşça kalın.